Kardeşime götürün, sırdaşıma götürün. Alın da bu destanı yoldaşıma götürün.
Şeyh Şamilgillerdeniz, vız gelir Apo deniz, dünyayı devirseniz pusar mı sanırsınız, pusar mı sanırsınız? Şeyh Şamilgillerdeniz, vız gelir Apo deniz, dünyaları verseniz pusar mı sanırsınız?
Çakallara meydan verilmeyecek. Gök çöküp yeryüzü yarılmayacak. Hükmetmeden dünyaya yine Türkler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
6 Şubat 2022 Pazar günü saat 18'de Karabağlar Halk Eğitim Merkezi'nde düzenleyeceğimiz Alperen Geceleri İzmir Gençlik Şöleni'ne tüm halkımız davetlidir.